Arkadaşlar merhabalar. E, TCELL hissesi hakkında sizlere bilgi vereceğim. E, Turkcell'de e, Türkiye Varlık Fonu'ndan sonra en büyük hissedar olan Letter on adlı e, Imtis Holding iki yüz yirmi milyon dolarlık e, TCELL hissesine hızlandırılmış talep toplama yöntemiyle satma kararı aldı arkadaşlar. Şartnameye göre e, yüz on milyon e, adede kadar e, adi hisse senedi ya da dolaşımdaki payla, e, payların yüzde beşi kadar hisse satılacak. Satış fiyatı ve e, satılacak hisse sayısının e, sonra açıklanacağı bugünkü kap haberinde belirtildi arkadaşlar. Bugünkü dediğim birkaç gün oldu bu e, his, e, hisseye atılan kap. E, görmeyen arkadaşlar var. E, onun hakkında bilgi vermek istedim. Ve gerçekleşme tarihi de on iki on bir iki bin yirmi tarihinde gerçekleşecek arkadaşlar. Onun için e, yakından takip etmenizi önemli e, söyleyeyim arkadaşlar. Altını çizeyim. Ha bunu nasıl yaparlar? Benim tahminim e, kağıdı mümkün mertebe biraz yukarıya sürerler. Daha sonrasından e, kağıdı e, milletin eline verirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hayırlı kazançlar.